Bugün Kumtel portatif klima aldık. Ee, onu göstereceğim. Hem kutu açılışı gibi. Burada yanında kızım var. Eftelya merhaba de. Hem göstereceğim hem nasıl e, kurulur onu göstereceğim. Ben de bilmiyorum şu an. Hem de nasıl çalışması, iyi mi kötü mü onu anlatmaya çalışacağım. Bakalım, bismillah. Kutuyu şöyle daha ilk defa açtım. Ben de şöyle bizi karşıladı. Bu muhtemelen perde örtüsü. Yani perdeye takılan aparat. Bu borunun aparatı. Perdeye takılan aparat çıkıyor. Borunun aparatı çıkıyor. Ben şunları bir sıralayayım, göstereyim. Klima çıktı. Perde aparatı. Bunlar şey, havalandırma, kumanda, pil, kullanım kılavuzu. Şimdi bu perdeyi taktım. Ama bu perdenin hiç verimli olmadığına karar verdim. Camı deldireceğim sonraki günlerde. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu nasıl taktığımıza gelelim. Öncelikle borumuz, dışarı çıkacak boru. Evet, şu. Bunu şu şekilde geçireceğiz. Şöyle de olabilir. Şu an bilmiyorum. Evet. Bu bir. Şimdi sonra boruya hiçbir aparat takmadan direkt buraya geçiriyoruz. Çat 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 oturuyor. Sonra bunu uzatacağız. Şimdi böyle bir kurulum yaptım. Pencereden dışarı sarkıttım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle camı deldirmek gerekiyor. Çünkü bak, boşluklar kalıyor. Ne yaparsanız yapın. Bunu kurtar kurtaramazsın yani. İmkan yok. Ve buradan da rüzgar geliyor yani. Bunu kapatmak lazım. O yüzden camı deldirmek şart oldu. Şimdi kalan şeyi göstereyim. Şu su hortumu, gider hortumu. Gider hortumunu şu üstteki tapayı çıkartıp üstteki tapaya yerleştiriyoruz.
Bunu da bir beş litrelik bir şişe bir şeyin içine koyacaksınız ki su akmasın. Yere damlar çünkü nem yapar. Şurada da bir tapası daha var. Belli bir zaman sonra bu ötüyormuş. Öttüğü zaman bunu itip götürüp götürdüğünüz yerde bunu boşaltıyormuşsunuz. Öyle yazıyor kılavuzunda. Şimdi çalıştıralım. Evet, şimdi soğuk üflemeye başladı. Ölçüyorum. on dört derece, on iki derece, on bir derece, on derece. Evet. Başarılı. Şimdi şöyle elimde kumandası var. Ee, fan hızını yükseğe aldım. S S'li çalışıyor. Ama e, baya baya üflüyor yani, öyle yani yedi binlik gibi değil sanki, böyle çok üflüyor. Ondan sonra fanı yavaşa aldım. Otomatiğe almışım, yavaşa aldım. Gene çok iyi üflüyor. Soğukta üflüyor. Yani bence parasını hak ediyor gibi. Tabii yazın göreceğiz. Bu da kumandası.